Hacın da var ya.
Fazla kişi yok ya. Bir, bir, bir buçuk takım var.
Tamam abi.
Sarıları aldım ben.
Nereye abi?
Sarıları mı?
Ben tuğlaya geldim.
Ben sarıları aldım.
Ben tuğlaya geldim.
Tamam tuğlayı al.
Kenan abi de tuğlayı alsın.
Hayır gel sen sarıyı al abi. Sarıya inan yok.
Aldım aldım.
Sarıya bir kişi daha geldi.
Yok yok, kırmızıya geçti.
Yok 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 seni görünce seni görünce çıktı. Seni görünce çıktı. Sarının önündeki eve gitti ama. Hayır.
Aynen gördüm gördüm.
Ulan buraya da atlamazsın ya.
Ben Kenan abiye desteğe gidiyorum.
Adam geliyor.
Biri kapı açtı yanımda.
Ben
Abi kaçıncı kat?
Kenan abiye nasıl gideceksin sen?
Ben en üst kat, en üst katın bir altındayım da altta adam geziniyor. Oo, toprakta baya... Ha sen geldin tamam.
İki kişiler abi.
Alt katta mı?
Aha.
Tamam.
Güzel. Tamam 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 abi. Bir daha var. Güzel.
Ey yavrum benim. Gel.
Eline sağlık abi.
Gel yavrum gel. Hop.
Oh. Loot mu ki be?
Yapıştır. Yapıştır.
Bu ne lan? Bu mu bot?
Bu nasıl bot oğlum?
Lan bu nasıl bot? Sis at, sis at. Abi gidiyorum.
geldim geldim.
İçeriye girmem lazım.
Nerede bu vatandaş?
Nerede lan?
Cover'dayım ben. Cover'dayım ben.
Tuğla da tuğla da şurada işte.
Oo. Net olur abi üstte değilmiş, altta birisi de.
Beni tut beni.
Ya yanlış içeri giremedim, böyle bir şey olamaz ya.
Sakin ol oğlum ya.
Vallahi kit basıyorum.
Ben gidiyorum ha.
Vallahi kit basıyorum.
Seni tutacağım da. Neredesin?
Alttayım altta.
Sağ sol.
Aha lan yanımdan geçti.
Ayhan'a ne oldu?
Kenan abi beni sen gazladın biliyor musun?
İçeri giremedim ya. Evet ya şey nedir onun ismi? Bot diye diye herkese bot gibi sıkmaya başladım.
<laughs> Aynen ya.
Adamlar gerçek adam çıktı. Abi altındalar ha.
Botu kim attı? Şey, sisi kim attı?
Onlar attı.
Orada bir tane nak var.
Onlar attı.
Şimdi gösterdim ben bana o yerleri.
Abi üstünde kit basıyor sanki biri. Sol abi solun solun. Öbür tarafta.
Tabelalı da mı?
Nerede?
Yan bina, yan binaymış bu.
Yan bina mı? Sarılara geçin abi. Abi gene tek gittin ha.
Helal.
Camını kim kırdı lan? Öyle arkanda arkanda.
Ama kodum.
Helalsin be abi.
Ben gidiyorum ha.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Benden habersiz nereye gidiyorsun?
Helalsin be abi.
Terbiyesiz.
<clears throat> Cam kırdı diyor.
<laughs>
Bizim bir numara bastı gidiyor. <clears throat>
Ben bilmiyorum ki. Kenan abi dışarıda, sen oradasın.
Tepedekini anladık.
Onu vurdu işte bu.
Öldü mü? Nereden biliyorsun? Oo, garip bir silah var bunda. Yanaşmayın. Tırtladı vallahi.
Groza.
Aa, adam önümüzde. Ha yedi.
Hani ya? Oğlum ben niye göremiyorum?
Ya bu ne abi ya. Abi
Emre vur şunu Emre.
var ya iki mermi vardı silahta.
Oğlum başka biri sıkıyor.
Bir yok kaldı ha tepedeki muhtemelen. Çok iyi be.
Tamam. Koş bakayım yakışıklı.
Biz alman lazım.
Koş bakayım yakışıklı.
Abi yukarıdaki duruyor.
Dursun o buraya göremez. Sen önce Kenan abi al. Atma atma, yerimizi daha iyi gösteriyor.
Yapacak bir şey yok, adam ne yapsın?
Dedim.
Abi kitini bas.
Kitim yok, kitim yok. Kit atsana bir tane.
Attım.
Ulan sıka sıka bana mı sıkmış?
Bomba geldi.
Ben gene mi düştüm amına koyayım?
Çocuk nerede abi?
Yerde herhalde o ya.
Benim yanımda, benim yanımda, benim yanımda sağda. Ananı avradını, bu duvarın içinden bomba atıyor amına koyayım.
Senin yanında indi.
Ya bak o var ya, neredeler biliyor musun Tahir?
Lan.
O kayaların içinde bug var kanka, o kayanın içinde geziyor büyük bir ihtimalle.
Allah Allah.
Evet evet.
Ya amına koyayım, duvarın içinden bomba mı gelir diyorum ben de.
Aynen o duvarların içinde geziyorlar abi.
Bak. Eve gir, eve, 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 eve.
Kayanın içinde geziyor. Sen buradan çık, onlar senin görüşün yok. Onlar seni görebiliyor ama.
Ya kayadan nasıl sıkıyor abi bu puşt beni ya bana.
Ay, sıkıyor işte, öyle bir bug gibi bir şey var herhalde. Bizi de öyle vurdular bir defa. Adamları izledim, adam kayanın içinde geziyor anasını satayım.
Bunlar o zaman çıkamıyorlar orada ha?
Yo, istediği zaman da çıkıyor.
Sen bakma ona bakma, göremezsin. Hiç uğraşma.
Bakma da orada motor var.
Ben sür git aşağı doğru ya. otuz saniye var ama yetişemezsin ki. Durmaman lazım.
Aa, araba var. <laughs> Sik.
Araba var da çocuk hala sıkıyor. O onlar bence orada takılı kaldı.
Yo, yo.
Sen arabaya bin. Arkandan gelip sıkmazlarsa andaki takılı kaldılar.
Bu nasıl bakmış ya?
Ya bilmiyorum, o lanet kaya o, o oralar ya.
İlk defa duydum ha.
Duvarın içinden bomba attı ya. Duvarın içinden önüme bomba attı ya.
Bak eğer
Aa çocuk çıkmış çıkmış.
Ama kodum.
Hı.
Bunun lastiği
Yavşak.
duvarın için duvar
yok.
Tekeri yok.
Bu, bunun da canı yok.
duvarın içinde olduğu için öyle göremiyorsun.
Değiştir, lastiği değiştir.
<laughs>
Kiriko yok mu?
<laughs>
Çarpma ha.
Çarpmada nasıl çarpmayacağım?
Abi ilk çarpmana gidersin. Bak şeyden minibüs köfteci var ana sağında.
Abi sol yap, sol yap, bas.
Köfteci.
Bomba geldi lan.
Motor şey bomba geldi lan.
Bomba. Amına kodum ne oluyor oğlum?
Gördün mü adamı?
Ee.
Bomba atıyor.
<laughs>
Atıyor o kadar uzun olan bombayı.
Vay amına koyayım.
Arabayı değiştir arabayı.
Buggy'yi al git buggy'yi. Ananın amına amına koyayım ya. Nereden sıkıyor la bu?
Bu bence ha.
O değil, o değil sana sıkan.
Biliyorum, gördüm gördüm.
O, o araba oradaydı. Alan dışısın ha. Alan dışısın. O diğer alanı alanı verdiği yere bak ya.
Ses var. Ses var solunda.
Yanında adam.
Duvarın solunda. Ha.
Gördüm.
Görmedi, görmedi, görmedi. Nice.
Aferin sana çocuk. Aferin sana çocuk.
Siniz var mı çocuklar?
Bu arabayla alırlarsa sen buradan çıkamazsın yalnız. Tepe sana bakıyor.
Ama bu, bu birisi ne sıkıyordu?
Uzatılmış falan alman lazım.
Yürüyerek mümkün değil geçemezsin. Çok uzak alan.
Buggy'yi alacağım, buggy'yi. Tepe beni, beni mi kesiyor?
Bari sen soldan girmen lazım.
Bu nasıl bir safe ya? Ya he he.
Orada kablo var ha.
Senin o nakladığının kili geldi mi?
Geldi.
S L R'la nakladığının.
Ha geldi.
Tamam. O çocuk işte o kayanın bakımı. Sanki önünde adam vardı ha.
Nerede?
Yanlış görmüş olabilirim. Dikkat et.
Bir iki arkada.
Free.
Ee, üçe bir miyim lan?
Orada yemek yemedim de çok gibi yedim.
Olabilir.
Hayırlı işler.
Aa sağda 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 sağda. Yamacın sağında. Aa orada. Gördün.
Nerede?
Aç aa orada. Solunda hafif. O yamaçta. Muhtemelen orada iki takım var. Yamacın öbür tarafına geçti.
İki takım ne lan? Üç kişi var oğlum zaten adamın hariç.
bire ikidir belki abi. Onu diyor. Evet bire iki.
E, tamam öyleymiş. Tamam öyleymiş.
Birbirlerine. Bak öyle.
Çok iyi.
Tamam.
O da öldü.
Tamam.
Ha, teke tek kaldı. O da
Tamam o yamacın oradaki kaldı. Oradan gelecek adam. Yerini biliyorsun.
Şeyin arkasında işte ya.
Tamam, tamam. Sok, sokmasa onu seyfe.
Az daha sola geç. Sağdan gelip sağdan gelirse görürsün. Çok iyi yerim var.
Bence o adam orada öldü ya. Alana mı öldü bunlar?
Yok yok.
Tamam yok.
Abi yok.
Bir kişi kaldı işte. Seninle bir kişi kaldı. Hayır.
O da burada mı?
Aynen aynen.
Ha,
Hangarın arkasında o.
evet evet.
Gelecek sana. Ha, sen or Aa, orada orada orada.
Tamam.
Yamaçta.
Gördüm gördüm.
Bak olduğu yamaçta. Sağlı gidiyor. Hangarın içinden gelecek. Hangarın içinden gelecek.
Yes.
Hangarın kapısını tut.
Abi diğer taraftan da gelebilir ha.
Aynen. Biraz gaz, gaz, biraz gaz, gaz yemeği göze alabilir yani.
Tamam gel gel gelsin bir şey olmaz.
Sen çizgiyi oynasana.
Karışmayın çocuğa be. Bırakın.
Yukarı çıkmaz o.
Abi fikir beyan ediyoruz.
Ha tamam pardon.
Yok, sıkıntı yok.
<clears throat>
<laughs> Konuş diyor ya.
Hı.
Hayır biri fikir beyan edecekse burada ben varım amına koyayım.
<laughs>
Düşündüm diyor ya.
Aa bak çıktı.
<laughs>
Hadi bay bay.
Terbiyesiz ya. Ulan Tahir neredeyse benim kadar adam vurmuşsun ha.
<laughs>
<laughs>
Tahir raporluyorum seni.
Raporla kardeşim.
Ay, ay.
<clears throat>